Anayasa kurucu meclisleri. Bir ülkenin anayasasını hazırlamak ve kabul etmek için özel olarak oluşturulan bir meclis veya kuruldur. Anayasa kurucu meclisleri, genellikle bir geçiş dönemi veya yeni bir devletin kurulduğu dönemde ortaya çıkar. Bu meclisler, devletin temel kurallarını, yönetim biçimini ve hükümetin yapısını belirlemek için çalışır. Anayasa kurucu meclisleri, aşağıdaki şekillerde oluşturulabilir. Birinci Geçiş Hükümeti ile anlaşma yoluyla, bazı durumlarda, farklı siyasi, etnik veya toplumsal gruplar arasında anlaşmaya varılarak Anayasa Kurucu Meclisi oluşturulabilir. Bu gruplar, bir geçiş hükümeti veya koalisyon hükümeti aracılığıyla bir araya gelir ve anayasa taslağını hazırlar. İkinci seçimler yoluyla, Anayasa Kurucu Meclisi, özel bir seçim süreciyle belirlenebilir. Seçimler, halkın temsilcilerini seçmesine ve anayasa taslağını hazırlamak için görevlendirmesine olanak tanır. Bu seçimler, genellikle diğer seçimlerden ayrı olarak düzenlenir. Üçüncü toplumsal mutabakat ile, bazı durumlarda, Anayasa Kurucu Meclisi, toplumsal mutabakat veya konsensüs ile oluşturulabilir. Farklı siyasi, etnik veya toplumsal gruplar, uzlaşma sağlamak ve toplumun genel çıkarlarını temsil etmek amacıyla bir araya gelir. Anayasa kurucu meclisleri, genellikle anayasa taslağını hazırlar, tartışır ve son halini oluşturur. Bu meclisler, anayasa hükümlerini belirlerken genellikle demokratik ilkelere, insan haklarına ve hukukun üstünlüğüne dayanan prensipleri göz önünde bulundururlar. Ayrıca, farklı toplumsal grupları temsil etmek ve katılımcılığı sağlamak için çeşitli mekanizmaları kullanabilirler. Anayasa kurucu meclisleri, anayasa taslağını hazırladıktan sonra genellikle halk oylamasına sunulur veya ilgili parlamento tarafından onaylanır. Onaylandıktan sonra, Anayasa Kurucu Meclisi genellikle dağılır ve yerini düzenli bir hükümet veya parlamento alır. Anayasa kurucu meclisleri, bir ülkenin yönetim biçimini ve anayasal düzenlemelerini belirleyen önemli kurumlardır. Demokratik bir süreçle ve toplumun geniş katılımıyla oluşturulmaları, toplumun meşruiyetine ve anayasa hükümlerine olan güvenin artmasına yardımcı olabilir.